Öncelikle şahsınızda e, bize verdiğiniz destekten dolayı tüm belediye personelimize çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle yani her zaman.
Şükranlarımı sunuyorum kurumum adına. E, bu protokol bizim her yıl e, yenilediğimiz bir protokol. Sizin desteğinizi içeriyor. E, bu sene sadece bir madde ekledik sonuna. Pandemi sürecinde yedinci maddede arzu ederseniz pandemi sürecinde gerekli olan temizlik, hijyen, eğitim desteğin sağlanması.
Evet.
Bir önceki protokolden tek farkı bu maddede ekledik bunu.
Evet.
Belediyemizde
Belediyemiz bize merkezden başlayarak, merkezde Bitez'de e, kurs merkezimiz var. E, aşçılık e, e, ve onun yanında birkaç kursumuz daha var.
iyileşmemiz
E, Ortakent'te çok önemli bir kurs merkezimiz var.
Evet.
engelli öğrencimiz.
E, engelli e, yetişkin bireylere yönelik yaklaşık otuz otuz beş e, kursiyere, yetişkin kursiyere orada eğitim veriyoruz. E, hakikaten çok anlamlı oradaki eğitim. Çünkü örgün eğitimden sonra devamı olmayan yetişkinler için e, bir özel eğitim e, desteğini orada vermiş oluyoruz Bodrumlara. E, orada hem onların taşınması hem yemekleri, temizliği tamamen belediyemiz tarafından karşılanıyor. E, son derece anlamlı bir hizmet orası.
Arkadaşlar çok çok anlamlı güzel bir çalışma var.
Özellikle onu ifade etmek istedim.
İnsanlar e, veya aile hayatının dışına çıkmış, artık belli bir yaşın üstüne çıkmış insanlar gerçekten sosyalleşmek e, gereksinimi hissediyor ve bu insanların e, ihtiyaçları özellikle e, belli ileri yaş hastalıklarını da engelleyecek şekilde e, gerçekten öğrenme, okuma, kurslar, e, faaliyetler, etkinlikler, bunlar onlar için e, şu anda çok önemli. Yani bir besinden, bir gıdadan daha önemli e, olan insanların kendini işe yarar hissetmesi ve e, yine bir taraftan sosyalleşmesi, e, bu kurslar sayesinde yeni bir şeyler öğrenmesi. Bu, bunu da siz çok iyi yapıyorsunuz. Zaten özellikle Bodrum'da tabii e, gelir durumu düşük olan e, kesime e, hizmet etmek istiyoruz. E, Bodrum'da gelir durumu e, orta ve düşük olan insanlar, onların ihtiyaçları e, burada çok e, fazla ve siz de zaten karşılıksız bir şekilde kurs vererek, biz de yer e, sağlayarak bunu başarmış oluyoruz. Aslında siz de bizim asli görevlerimizden biri olan e, bu eğitim meselesini aslında e, bizle paylaşarak yükümüzü de bir taraftan hafifletmiş oluyorsunuz. Bu da önemli. E, bu merkezlerin çoğaltılması için gereken çalışmaları yapalım biz. Daha fazla insana ulaşmak e, gerekiyor. Nüfusumuz artıyor bir taraftan. E, özellikle kültür ve sanatla ilgili konular Bodrum'da önem kazanmalı. Onu çok önemsiyoruz biz. Çünkü kültür ve sanatın olduğu her köşesinde, her e, noktasında olan kentlerde zaten e, yaşam e, kalitesi de değişiyor. E, bizim de amacımız zaten yaşam kalitesini arttırmak kentimizdeki. Ben o yüzden teşekkür ediyorum bu e, ortak çalışmaya. E, bu protokolü e, yine arkadaşlarımızın da huzurunda, başkan yardımcılarımızın ve sizlerin huzurunda hep birlikte imzalayalım ve çalışmaya devam edelim diyoruz.
İnşallah sağ olun.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım, biz de teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Gerçekten biz belediyeyle çok güzel bir çalışma ortamı var. Bize de çok büyük destek veriyor.